Merhaba arkadaşlar, Testudo'da bir başka Oyunlarla Tarih videosuna hoş geldiniz. Bugün Almanlara karşı Ren Nehri'ni geçiyor olacağız. Call of Duty World War II'dayız.
Bakalım geçebileceğiz mi? <chuckles>
1945 yılının başındayız. Artık başlarındayız yani daha doğrusu. Artık Alman ordusu savaşın kendileri için belki de son sahnelerini oynuyor diyebiliriz. Gerek Batı cephesinde gerek Doğu cephesinde. Burada müttefik kuvvetler artık bu D-Day dediğimiz Normandiya çıkarmalarını tamamlamışlar. Fransa bölgesini neredeyse tamamıyla ele geçirmişler ve sırada Almanya içlerine doğru ilerlemek var. Burada Festung Europa diye bir kavram var.
Nedir o?
Avrupa Kalesi. Yani bu Almanya'nın neredeyse tamamını kontrol altında tuttuğu Batı Avrupa ve Orta Avrupa bölümünü bir kale olarak düşünüyorlar ve bu kalenin en büyük doğal sınırlarından bir tanesi de bu Ren Nehri dediğimiz yer. Doğal bariyer, doğal engellerden bir tanesi burası.
Bu bayağı böyle antik çağlardan beri öyle bir şey diye biliyorum ben. Hani Roma için de Ren <chuckles> bir sınır yani hani.
Tabii, evet. Ren Nehri'ni geçmek Roma için de önemli çünkü geniş bir nehir. Bunun arkasına ordu aktarmak, kaynak geçirmek çok kolay değil.
Hı hı.
Bu nedenle bunu da tabii ki hani tarih boyunca zorlanan diğer ordular gibi müttefikler de bu noktada zorlanacaklar. Ve bunun için de bir operasyon planlıyorlar uzun uzun. Montgomery planlıyor. İngiliz general, İngiliz <chuckles>
Eminim Amerikalılar çok sevmiştir bu planı. <chuckles> Bayılmışlardır yani. <chuckles>
Pek sevmiyorlar tabii ki yani İngiliz planlarının pek çoğu gibi Amerikalıların çok hoşuna giden bir şey değil. Çünkü yani Montgomery'i yavaş ve etkisiz buluyor Amerikalılar. Bunun da bir sebebi var. Çünkü İngiliz genelkurmayı şey istiyor. Yani mümkün olan az kayıpla biz bu işi sürdürelim.
Askeri açıdan muhafazakarlar diyebiliriz ya yani. Çünkü savaşın ilk bir dönem yalnız kaldıkları bir dönem var.
Hı hı.
Sen daha aşinasın hani özellikle Rusya savaşa girene kadar ABD'le beraber bir dönem İngiltere tek başına kalıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben İngilizlere bilmiyorum, senin yaklaşımın ne aslında burada?
Ya ben de anlıyorum çünkü İngilizler işte geçen bölümde de söylemiştik. Birinci Dünya Savaşı'ndan beri bu adamlar bu işin içindeler. Sürekli bir savaş halindeler neredeyse. Ve bu şeyde de artık İngiliz ordusu pek çok anlamda özellikle insan kaynağı anlamında sınırlarına ulaşmış durumda.
Hı hı.
Bu haldeyken de daha az kayıp vererek hareket etmek istemeleri bana normal geliyor şahsen.
Bunun aksine Amerikalılar ne yapıyor?
Yani bunun aksine Amerikalılar tabii onlar daha rahatlar bu konuda.
<chuckles>
Hani o kadar büyük bir sıkıntıda değiller Amerikalılar. İnsan kaynağı açısından hiç değiller. Ya tabii ki onların da derdi çok fazla insan kaybetmemek, şey yapmamak ama İngilizler kadar artık böyle bir bıçak kemiğe dayandı gibi bir durum söz konusu değil Amerikalılar adına. Ve burada yaptıkları plan Yavaş bir şekilde, planlı bir şekilde birden fazla noktadan Ren Nehri'ni geçmek. Ama Amerikalılar bir şey fark ediyorlar. Bu köprülerden bir tanesi Ren Nehri üzerinde. Çünkü Almanlar bütün köprüleri havaya uçuracaklar.
Çok mantıklı değil mi sence de?
Geçmesinler veya araya şey kurmak zorunda, kendi köprülerini kurmak zorunda kalsınlar veya tamir etmekle uğraşsınlar.
Yani hani. <chuckles>
Çıkarma gemileriyle gelsinler, mecburen nehri öyle geçmeye çalışsınlar gibi şey.
Zaman kazanacaklar tabii hâliyle.
Zaman kazanacaklar, yavaşlatacaklar, kayıp verdirecekler. Ama tabii köprülerden bir tanesini patlatamamış oluyorlar kısacası. Hikaye burada başlıyor. Bu köprü de bu şu an senin bir ayağının içinde bulunduğu Ludendorff Köprüsü. Ludendorff da Almanların çok ünlü generallerinden bir tanesi. Birinci Dünya Savaşı'nda görüyoruz kendisini.
Hindenburg bir diğeri de Ludendorff.
Bir diğeri de Hindenburg.
Hı hı.
Onunla birlikte. Bu köprü havaya uçmamış durumda. Deniyorlar ama kablolar temassızlık yapıyor. Bir kısmı patlıyor, bir kısmı tam şey olmuyor. O yüzden müttefiklere de burada bir fırsat doğuyor. Bu arada da İngilizlerin yaptığı bu işte Operation Plunder dediğimiz o ince ince planlayalım, yavaş yavaş geçelim hikayesinden öncedeyiz. O harekat planlanıyor ama Amerikalılar bu fırsatı bulduklarında hazır diyorlar, o İngilizler de bunu deneyecekler, yok planlayacaklar, şey yapacaklar. Biz önden bir bakalım geçebiliyor muyuz?
Hatta lafını kesiyorum ama galiba şu an patlatmak için bir şeyler döşeyen Almanlarla karşı karşıya geldik az önce yani hani.
Evet, evet.
<chuckles>
Burada köprüyü keşfediyorlar. Tabii biz biraz hızlandırılmış formatında oynuyoruz. Yani her şey bu kadar hızlı olup bitmiyor şeyde. Böyle köprünün ortasına 5 dakikada gelmiyorlar tahmin edeceğin üzere. İlerliyorlar köprüye doğru ve köprüyü ele geçirme hamlesine başlıyorlar. Ve şeyin içerisinde de fark ediyorlar ki evet, patlayıcılar döşenmiş. Ve çok da aslında diken üstünde gidiyorlar bu anlamda.
<chuckles>
Patlayıcılar döşenmiş, köprü hani yine havaya uçurulacak ama bir şekilde olmamış.
Büyük cesaret ama nereden bakacak olsan yani şunun üzerinde hani bu vaziyet.
Çok büyük cesaret.
Yani sen şey diyorsun, şu an benim yürüdüğüm köprü her an aha <laughs> yani.
Tam söylediğin noktada şey oldu.
<laughs> Hani.
Tabii bu arada normalde ilk patlamayı duyduklarında henüz köprünün üzerinde değil Amerikalılar.
Evet.
Şey değiller. Amerikalılar çıkıyorlar. Amerika mühendisler işte geliyor. Patlamayan patlayıcıları buradaki şeyi etkisiz hale getirmek için uğraşacaklar.
Yalnız atmosferi vermişler ya. Yani ben şu an korkuyorum mesela şu an gerçekten korkuyorum.
Bu güzel bölümlerden bir tanesi.
Sen görebiliyor musun bir şey? Nerede?
Yok, ilerleyeceksin sanırım ya burada daha.
Oy.
Gitmen gerekiyor.
O! Stuka.
Tabii, pek çok farklı şeyle yaşayacak.
<chuckles>
Bu arada yani oyun bize biraz hızlı anlatıyor buradaki hikayeyi şu anda.
Hı hı.
Evet, bir ateş açılıyor. Mühendis birliği burada daha çok uğraşıyor. Özellikle bu köprüyü kurtarabilmek için. Şey değil. Ama bu akşama kadar sürecek büyük bir harekat. Yani böyle 5 dakikalık bir hikaye değil köprünün geçişi.
Bu arada arkadaşlar kusura bakmasınlar, siz seversiniz sevmezsiniz ama ben bir bar insanıyım.
Bakalım nereye kadar.
<chuckles> Browning. Nerede? Sence geçebilir miyim Alp ya?
Neyi?
Olur mu? Geçer miyiz köprüyü? <chuckles>
Şu şeyi alsana. İkinci şeyde sniper.
Ha, aldım da yani.
O sanki orada yukarıda gibi o.
Bir tane eleman mı var? Ha, şunu diyorsun sen.
Yukarıda bak ha.
Bu arada
Göremiyoruz ama.
halledeceğim ben onu da. Bu köprünün onun dışında bu vaziyette kalmasının özel bir sebebi var mı yoksa tamamen Alman plansızlığı mı?
Yani hızlı hareket etmeye çalışıyorlar. Bu kablolardan bir kısmı şeyi köprüyü havaya uçuracak işte patlayıcıların kablolarından bir kısmı temassızlık yapıyor.
Hı hı.
Tabii biraz da aceleleri de var yani.
<chuckles>
Müttefikler geliyor noktasındalar. Şu tepedekini gerçi ne kadar
İnatla almadım, evet farkındayım ama alacağım yani söz. <chuckles>
Olay aslında şöyle gelişiyor. Mühendisler çıkıyor. Mühendis birliği önce çıkıyor köprüye. Köprüde ilk patlama olduğunda dışarıdalar. Köprünün üzerinde değiller. Sonrasında mühendis birliği
O galiba senin uyardığın elemandı bu.
öyle mi?
<laughs> Hak ettim, hak ettim, hak ettim.
Ama hak ettim başına geleceği yani.
Çok şey değil, şimdi öldürürüm ben onu. Nerede o? Ben yatayım.
Yat yat.
Şuradaki bu oyunun sevdiğim yanlarından bir tanesi, şuradaki elemanlardan bir tanesine komut veriyorsun, o işaretliyordu milleti. İşaretleyeceğim mi oğlum?
Evet.
Ha şu.
Yattı.
Sen neredesin? Ha.
Hah.
Güzel aldım ama. <laughs> O bir kere olur. O bir kere.
Keskin nişancı atışı var bu arada. Bu kısmı doğru yapmışlar. Yani o gün şey üzerinde, köprü üzerinde keskin nişancı atışıyla da karşılaşıyorlar. Tarihsel olarak bildiğimiz şey bu. İlerlemeye çalışıyorlar bu atış altında müttefik birlikleri ama ilk patlama köprüye çıkmadan önce gerçekleşiyor. Bu tarafta da geri kalan kabloları da Amerikalılar kesmeye çalışıyor. Köprü başını güvene aldıktan sonra da akşama kadar sürecek taarruzlarla Ludendorff Köprüsü'nü ele geçiriyorlar. Yani bu bir süren bir şey.
Peki bu köprü dayanıyor mu?
Köprü şöyle ya, köprünün çok ilginç bir hikayesi var. Amerikalılar geçene kadar dayanıyor. Öncelikle hikaye öyle başlıyor.
<chuckles> Almanlar için üzücü tabii.
Almanlar için çok üzücü çünkü Amerikalılar bu tarafta şeyi alıyorlar, yani o köprünün karşı taraftaki köprübaşı dediğimiz bölgeyi almayı başarıyorlar.
Hı hı.
Ve bu çok büyük bir şok etkisi yaratıyor şeylerde. Çünkü Ren Nehri'ni geçme hikayesini çok Almanlar uzun süreceğini, hatta buraya çok güveniyorlar. Yani diyorlar ki Ren Nehri'ni biz kaybetmeyiz yani bir şey olmaz. Biraz böyle kafalarında şey, bayağı bir sürer müttefiklerin burayı aşması gibiler.
Bir an anlayamadım işte, başımızda çavuş yok ki ne yapacağımızı.
Ama Ama tabii beklendiği gibi gerçekleşmiyor olay ve bu çok büyük bir şok yaratıyor. Bu arada tabii müttefikler de birkaç tümeni de arkaya geçirmiş oluyorlar bu şok atlatılana kadar.
Ve Almanların tepkisi ne oluyor buna yani genel olarak?
Ya Almanların tepkisi şu oluyor. Tabii ki karşı taarruzlar düzenliyorlar ama köprü bir noktada yıkılacak bu arada.
Hımm.
Şöyle oluyor yani müttefikler ele geçiriyorlar o gün köprüyü ve birkaç tümeni arkaya atmayı başarıyorlar. Bence bir first aid at hemen. Hah.
Atacağım, atacağım.
Müttefikler bu köprüden tümenleri geçirdikten sonrasında köprü başını da güven altına alıyorlar. Almanlar karşı taarruza kalkalım bilmem ne o tür fikirlerle geliyorlar elbette. Bunu uygulamaya da geçirmeye çalışıyorlar ama köprü 10 gün sonra kendi kendine çökecek.
Ciddi misin?
Artık dayanamayacak.
Yani.
Çünkü o karşı taarruzlar kısmında da Almanlar gene köprüyü hedef alacaklar, gene şey yapacaklar falan. Ama o üzerinde işte patlayıcılar patlatılan uçakların gelip bombaladığı, ondan sonra topçu ateşine maruz bırakılan köprü en sonunda kendi kendine diyecek ki benden bu kadar arkadaşlar.
Yani.
Ama bu sırada da Amerikalılar 10 günde bu hani şey diyeceğimiz geçici köprülerle şeyler bu geçişi aynen ponton atarak bu geçişi kalınlaştırıyorlar aslında.
Pantun mu? Hı hı.
Yani tek bu köprüye bağlı kalmıyorlar şeyin içerisinde. Yani köprüyü geçmek aslında Amerikalıların öbür tarafta bir şey elde etmesini sağlıyor. Bir üs elde ediyor. Oraya bir nokta köprü başını alıyorlar ve sonrasında köprüyü de aslında o şeylerle, pontonlarla genişleterek orada bir ordunun diğer birliklerinin de geçebileceği genişliği yaratıyorlar.
Köprübaşı dedikleri nokta. Galiba şu an oraya doğru yavaş yavaş.
Bu köprü başındasın şu an sen.
Hı hı.
Şimdi tabii karşı taarruz bilmem ne, şu an Almanlar başladılar şeye.
Almanlar şu an yenilgiyi kabul etmeyecekler diyorsun yani. Hani beni uğraştıracaklar burada.
Ya çok sürmeyecek. Çünkü yani Almanlar bu sırada büyük bir şoka uğruyorlar bu hikayede.
<chuckles> Hı hı.
Şoka uğradıkları için önce ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir birlik düzenini sağlamakta zorlanıyorlar ilk başta. Kim nerede onları bir toparlamaya çalışıyorlar. En sonunda da neyi kimi bulabilirlerse onunla taarruza geçecekler. Dağınık yakalanıyorlar yani bu köprünün geçilmesi hikayesine. Ama tabii hani böyle çok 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 bu arada <chuckles> evet.
A, benim siperi temizlememi istiyormuş benden çavuş ya. Ya çavuş, net bir komut versen halledeceğiz ama Allah!
Burada köprü geçildikten sonra ünlü komutanlardan bir tanesi Kesselring'i atacaklar.
Ha, şey Gülen Albert.
<chuckles>
Albert. Aynen kes.
Kesselring'i atayacaklar. Kesselring'e diyecekler ki ne yaparsan yap bu köprüyü geri almak zorundasın.
Genelde bu tarz emirler iyi sona ermiyor değil mi tarihte yani biri ne yaparsan yap, şunu yap.
Ya hele batı cephesi, Doğu cephesi artık bu işin son noktasına geldiğinde batıda da doğuda da bunu mutlaka yapman lazım dediği hiçbir şey gerçekleşmiyor.
<chuckles> <chuckles>
Çok yoğun topçu ateşinde bulunacaklar köprüye, hava saldırıları yapmaya çalışacaklar. Bir kısmı engellenecek, bir kısmı köprünün yakınlarına şey olacak ama bir türlü tabii köprüyü kendi inisiyatifleriyle imha etmeyi başaramayacaklar. Bu arada bak şu an bir hava savunmasına geçti.
Gene ordudaki her işi ben yapacağım değil mi? Yani.
Tabii.
Ya oğlum hiç de şeyi de iyi değilimdir ha.
Biraz soluna hedef alırsan,
<laughs> Acaba şöyle
biraz sağına şimdi. Ha,
Hah. Vallahi iyi ha. Gene ha, sağdan geliyor.
sana doğru gelecek.
Oğlum bu kadar uçakları var mıydı bu dönemde bu Almanların?
Yani çok güçlü oldukları bir şey değil ama ellerindeki rezerv mezerv artık Allah ne verdiyse bu köprü <chuckles> için.
Bak bak bir de o da diyor yani. Biliyor benim işim olmadığımı gazlıyor. Yaparsın oğlum, halledersin oğlum. <laughs>
Tabii burada hiç şey yok. Ordu içerisinde özelleşme diye bir durum yok.
Abi ben karacıyım ama yani.
Her şey
<laughs> Ben yazılmadım ki.
ya gerçekten zorlayacaklar da bu arada. İlk başta şeyle gelecekler. Nedir o? Toplama birliklerle bir hemen reaksiyon vermeye çalışacaklar duruma ama sonra organize olup çok daha organize karşı saldırılar gerçekleştirecekler.
Hı hı.
Bu sırada Amerikan mühendisleri de deli gibi çalışacak bu köprüyü ayakta tutalım, onarmaya çalışıyorlar, şey yapıyorlar.
Abi o işi de bana yaptırtmayacak değil mi?
Yok yok. Önemli değil. <chuckles>
<laughs>
Tabii bir yandan da önlemlerini alacaklar işte iskeleler kuracaklar. O ponton dediğimiz geçişleri kuracaklar. Geçici köprüler kuracaklar alt bölgelere, şeylere.
Neredesin?
Ama bu arada kapasite de gitgide düşecek köprüde. Çünkü Almanlar da köprüyü sürekli hem topçuyla hem de şeyle baskı altında tutmaya devam edecekler. Canı azalıyor bak şeyinin.
Abi bana sol diyor, sağdan geliyorlar ama ben bunu Ha ha, bizimkiler mi geldi?
Evet.
Hey be. <laughs>
Tam umutlar tükenmişken.
Hakikaten ha. Isındı da biliyor musun ya şey? Bak senin dediğini diyor. Her şeyle vuracaklar bizi.
Evet, şimdi tekrar karşı saldırıya geçecek. Ya burada çok hızlandırarak anlatıyor yani şu an buradaki hikayeyi. 10 günlük bir süreci biz böyle çok daha hızlı bir biçimde oyunda yaşıyoruz. Tabii bu köprünün geçilmesinden sonra müttefikler Ren bölgesinde başka şeyler de elde edecekler. Köprü başları da elde edecekler. Aman diyeyim. Geçebilecek misin?
Geçerim geçerim, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi bari.
Yedik yedik. Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Başka bölgelerden de geçişi sağlayacaklar. Hepsini sağladıktan sonra da aslında Almanların bu çok güvendiği, çok şey yaptığı bir kısmı hızlı bir biçimde aşmış olacaklar. Bu arada zaten Mart ayındayız şu an.
Hımm.
Öbür taraf 2 ay falan kalmış durumda.
2 ay filan kalmış yani.
Müttefikler çok gecikmişler bu arada. Yani şu an Sovyetler atı alan Üsküdar'a geçti modunda neredeyse Berlin önlerine kadar gelecekler yakın bir zaman içerisinde.
Şu an ne oluyor? Çok dramatik bir şey. Ha senle mi? Gel. Tamam.
Bence biraz geri kaç. Bilmiyorum.
Kaçamıyorum şu an, şeydeyim, sinematikteyim ha.
Öyle mi?
Ben şimdi dedi ki ha.
Hah.
Biliyorsun bu tarz oyunlarda bazı şeyleri yapmana izin veriyor, bazılarını vermiyor.
Çık.
Tamam.
Bitti mi? Hayır, değil.
Ha onlar gelecek, biz vuracağız. Ha teslim mi oluyorsunuz? Nerede o? EA nerede? Ben <laughs>
Hemen teslim oldular mesela burada, böyle hikaye çok hızlı bir biçimde bir yere vardı gördüğün gibi.
Hey be Howard. Yavrum benim.
Believe I owe you an apology.
Onbaşı yapmışlar. İyi iyi, Howard'ın onbaşı olması orada.
Ama bunu köprübaşı olarak da sayabiliriz. Aslında burada şey, ya bu kadar rahat tabii bu iş olmuyor. Yani çok daha zor, çok çok daha şey olacak.
Hı hı.
Oyun biraz çabuk anlatmış. Elbette ki 20-25 dakikalık bir oyun bölümünde ne kadarını anlatabilirsin zaten bu işin. Belki karşı saldırılar şeyler de bu arada daha eğlenceli de olabilirdi yani. Buna bir ikinci bölüm olarak onu ekleseler daha hoş olabilirdi mu?
Ben şimdi tünelin çıkışından bir 5 dakikada bir teslim oldular böyle bir. Yani ben
Copy that, Sergeant. All right.
Evet.
etkilenmedim.
Yani
<laughs> Etkilenmedim.
karşı saldırı da bu arada biraz daha uzun sürüyordu ama sen orada ileri giderek sinematiği de tetikledin yani.
Proud our platoon got the first bridgehead lit up. Now our
Şeyde.
<laughs>
convoy's rolling into the heart of Germany.
Ya burada artık Ruhr bölgesi dediğimiz bu Almanya'nın endüstri
They say war's as good as won. Not to me. Not all
Endüstriyel kısmı.
kalbine ele geçirmek de çok kolay olacak ve savaşın da Batı cephesindeki hani sonunu getiren olaylardan bir tanesi de aslında bu şeyin alınmış olması.
After leaving the bridge on our mission east, we searched camps along the
Bu arada bize bir epilog gösterdi. Remagen köprüsü bak.
Hı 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 hı.
way.
Şey, burada da küçük küçük anlatıyor buradaki hikayeyi.
I thought I knew what cruelty was. I didn't know what
Ha şeyi kurtar. Kampa giriyorlar.
Evet, kampları buluyorlar. Onları özgürleştiriyor.
Dachau'ydu galiba ilk girdikleri de emin değilim onu şey yap.
stay with me.
Ben dedim oyunda hangisini gösteriyor? Çok kamp var
Hı.
Survivors said that the other POWs, including Zussman, had been taken to a smaller camp 3 hours east.
çünkü o şeylerden hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bir de bunlar kendi esir
Bir de
All I could do was hope we somehow made it.
düşen arkadaşları için, savaş esiri olan arkadaşları için bu kampı buluyorlar.
Hımm.
Yani o kamp o kamp olmayabilir. Normal savaş esirlerinin tutulduğu bir kamp da olabilir aslında.
Tabii.
Oyunda bize gösterdiği.
Bakalım. Neredeyiz ya şu an?
Dedi ve ha bizi kamplara getirdi.
Bu biraz işin drama kısmı galiba.
Ya epilog bölümünü oynamak zorunda değiliz. Bence bu noktada da durabiliriz.
Kesebiliriz yani.
Evet.
Oy.
Ruhr bölgesindeki şey böyle yani pardon, Ren bölgesindeki hikaye de böyle.
Ren'i de geçtik bugün. <chuckles>
Ren Nehri'ni geçtiklerinde müttefikler için aslında yani çok önemli bir sınır geçiliyor ama zaten savaşın da son aşamalarından bir tanesi bu. Yani Ren'i de kaybeden Almanlara artık müttefikler adına Almanların durdurabileceği hiçbir güç bu noktadan sonra kalmıyor. Bu köprü de böyle gerek İngiliz gerek Amerikan İngiliz rekabeti gerekse de böyle Bir fırsat çıkması, ilginç bir olay olması anlamında, yani köprünün sağlam kalmış olması, patlatılmasına rağmen yıkılmaması ve böyle hani her şey bitiyor, olay tamamlanıyor. Ondan sonra köprü diyor ki tamam ben görevimi yaptım.
Tamam artık.
<chuckles> Zaten adımı Ludendorff koydunuz.
<laughs>
Ben görevimi yaptım.
Kaybetmeye biraz mahkum bir <laughs> köprü.
Aynen. <chuckles> Diyor ki benden bu kadar arkadaşlar. Ben müttefikleri geçirdim. Size yapabileceğim şey buydu diyor ve burada da hikaye sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.